Bu ne yapıyor lan? Aaaa!
Ananı yan abi sana dönüyor. Ama o ne abi, o ne ama? <laughs>
Ben de oynuyorum ya. Aa! Oha! Oha!
Yanlışlıkla yetmiş iki vurdum ama.
Oy!
Ne?
<laughs> Hile gibi. Merhaba arkadaşlar, ben Kemal. Bugün sizlerle Delicia sunucusunda tekrardan isyan atmaya çalışacağız arkadaşlar. Siz çok istediniz, ben de tekrardan çekiyorum. Umarım beğenirsiniz. Umarım eğlenirsiniz. Hadi let's go. Şimdi arkadaşlar, bu arada e, Jesse Pinkman'le Svenzi'ye de teşekkür ederim.
Hareket etmeyin beyler.
Eski e, videomun altına yorum attılar. Ben de tekrardan girip isyan atacağız arkadaşlar. Like atmayı unutmayınız. Hadi let's go. İşte. Bundan sonra biraz daha dikkat e, ederim. Haberiniz olsun.
Beyler komutu ben veriyorum.
Tamam ver kardeşim de bağırma amına. Şimdi şöyle masaüstü size göre şöyle biraz ayarlayayım.
Ha.
Okey.
Nick var mı kardeşim?
Yan atıyorsun.
Tamam o zaman ben komutu veriyorum hacı, tamam mı?
Hmm.
Veriyorum genç. Bak görev çektik arkadaşlar. Şimdi koruma mı değişti? Değişelim korumayı.
Hala komutun başlamasını bekliyorum.
Gençler koruma oylaması başlatacağım. Koruma adayları söyleyebilir miyim kendime? Tam başlıyorum başlıyorum. Sağ sağ tam kalsın ya. Şey.
Adamın mikrofonu arkadan alarm veriyor ama.
Acaba alayım da kimi alayım?
Düt düt.
Tam Türk Hava Yolları A bir de kim?
Düt düt. Baba.
Bir de parçala beni Ayten dur.
Düt düt.
Dört kişi alabiliyoruz gençler.
Ya amına koyayım, bu nasıl mikrofon baba ya? Baba hadi baba, eve gideceğiz amına koyayım hadi ya.
Ee, ne yapalım arkadaşlar?
Sıcak.
Rastgele nefesimizi açıyoruz.
Aaaa! Amına koydum. Aaaa! Aaaa! Ölün lan. Aaaa! Ya adama oto gelmiş, sikeyim böyle işi ya.
Tık artık kanka ya, ne yapalım? Tam dur bir tane daha açıyorum.
Dur.
Koruma Aa.
Selamünaleyküm. Kaç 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 kaç. İsyan, ya isyan yapamayınca oturacaksın baba.
Bunları yapalım.
Bu ne yapıyor lan?
Tamam yürü. Geç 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 şuraya geç şuraya geç.
Kanka böyle bana yapma amına koyayım lan. Oğlum bak bu kadar çok bana yapma ha.
Bir dakika. Ee, şunları bir kaldıralım bir dakika. Geç geç kafes geç kafes geç kafes geç kafes. Kafes geç kafes.
Kardeşim.
Herkes geçsin kafesi. Aha. Aha yukarı bir tane çıktı mükemmel. Bombamız da değil. Hiçbir şey görmüyorum. Ha.
Aaaa! Kanka siktir git ama üç yüz bin canları var ya.
Tamam güzel. Şimdi arkadaşlar herkes geçsin arka, arka tele geçin, arka tele geçin, arka tele donumuz var. Arka tele. Şimdi gençler hard donumuz var. Hard don. Hayır.
Adam götünden şapkan çıkarttı amına koyayım.
Nerede?
Adamın adamın mikrofonu beni tilt etti ha.
Biriniz önümüze geçebilir. Derinleştirebilir. Uçan pip. Oğlum uçan pipiyle şey değil mi işte?
Baba aç ya şu kafesi bir aç ya. Şu kafesi bir aç ya.
Neyse tamam dur.
Afyon Karahisar yolcusu olduk baba hadi ya.
Başlıyorum gençler. Herkes on saniye şu kırmızı çizgiye geçebilir mi? Herkes on saniye bir geçsin çizgiye.
God mu? Evet arkadaşlar, e, buradan Felicia sunucundaki insanlara, işte oradaki yetkililere, Svenzi ile Jess Pickman'e teşekkürlerimi sunarım. Başka zaman tekrardan girip onların sunucusunda oynayacağım. Yani çoğunlukla Felicia sunucusunda oynayacağım. Şimdi arkadaşlar Bora'yla V S atıyoruz. Bora'yı zaten bilenler bilir yayınlardan falan. Bora'cığım hoş geldin abim.
Hoş bulduk abi.
En azından dedim videoyu bir on dakikaya falan tamamlayayım. Hadi başla.
Bir dakika. Aa. Helal abi.
<laughs> Bu arada daha fazla video gelmesi istiyorsa arkadaşlar like atmayı unutmayınız. Ne kadar like benim için o kadar bana destek demektir.
Bir dakika abi.
<laughs>
C F G yapmam lazım.
Baba hemen C F G açıyor baba.
J Yo yo J J C F G'si abi ya.
Lava bak.
O, o ayarlı o ayarlı.
Ya Rab bizde de Jail C F G'si var.
Olmaz.
Allah'ım. Daha fazla böyle C S bir nokta altı videolar veya başka videolar çekmemizi istiyorsanız söyleyin. Zaten başka videolar çekeceğim. İnşallah Allah kısmet ederse. Boş vaktim oldukça arkadaşlar bol bol video çekmeye çalışacağım. Haberiniz olsun.
Allah'ım korktum.
Kaç olan kazansın, hadi onda bitsin.
Tamam. Bana fark etmiyor.
Ya arkadaşlar böyle bir şey yapmamın sebebi şu. Çok istedim. Yani Felicia sunucusunda kombiler. Bunlar da zaten biliyor Svenzi'yle falan bu videoyu izlese. Arkadaşlar daha yetkiler, yetkili olan insanların düzenlenmesi lazım. Bunu Bora da farkındadır. Ben de farkındayım.
Öyle bu arada. Çok yaş yaş şeyinden dolayı.
Ee, ya yaş şeyinden ziyade büyük olan adam bile düzgün oynayamıyor. <laughs> Ondan dolayı hani birazcık düzenleme lazım.
<laughs> Patladım ben.
Kardeşim içinde hisset piç. Çıkar lan. Çıkar.
Neredesin abi? <laughs> Görmedim ki.
<laughs>
<laughs>
Al içine. Aa!
Nasıl değmedi ya? Ne yapıyorsun abi?
Oy!
Ay.
Şerefsiz.
Eyvallah.
Yani bu arada arkadaşlar video böyle hafif kasıyormuş gibi. Onun nedeni ise hemen söyleyeyim, O B S'den çekiyorum. Diğer kayıt programımı ayarlayamadığım için. Şimdi oğlum Bora yenilmek istemiyorum, hayır.
Adama diyorum da çıkar mısın nereye? Çıkmıyor ki. Ölme abi. Alırsın böyle.
Aaaa! Aa! Orospu çocuğu nasıl vuruyor? Ya siktir git, tokadı koyacağım şimdi.
Ben sıkmıyorum abi, sen şey yap.
Adam hile lan. Benim nerede olduğumu biliyor lavuk. Oğlum adam benim nerede olduğumu biliyor lan. Hadi.
Canım full mü?
Evet.
Ama duvarı tarıyorsun olmuyor öyle.
Ay çıktı lavuk.
Heh, çıktı.
Hadi yedi altı devam. Şöyle bir al abicim.
Ananı tam yerine attın ama olmuyor abi öyle ya.
Aaaa! <laughs>
Nereden biliyorsun abi?
Oğlum kulaklık diye bir icat edildi yani abicim iki bin.
Ananı sikeyim nasıl? Bende niye yok abi? Bak bende bende direkt kulaklık yerinde kulak yok.
Ya kolaydı ya. En...
sekiz yedi sekiz yedi abi sekiz yedi. Lan dur. Lan mouse donuyor. dokuz ne amına koy. Ananı sikeyim. Hayır hayır. İçime aldım bombayı.
Sen var ya yedi mermiyle öldürürsem.
<laughs> İçime aldım bombayı ya. dokuz yedi.
Aaaa!
Ananı sikeyim. <laughs>
Yemin ederim. Oy!
Abi benim mouse donuyor ya.
Kardeşim ben kazandım baba.
Evet.
Al içine.
Yok bu sefer olmaz.
Bu ne yapıyor lan? Aaaa!
Ananı yan abi sana döneyim derken yanlışlıkla çift zoom açtım ama.
Amına koyayım, Rambo gibiyim ya. Şu lavuğu bir öldüreyim de.
Ama o ne abi, o ne ama. <laughs>
<laughs> Amına kodumun oyununu oynuyorum ya. Aa! Oha! Oha!
Yanlışlıkla yetmiş iki vurdum ama.
Oy! <laughs>
Ne?
Hile gibiyim, ananı sikeyim. Herkes hırslandı amına koyayım beni öldürmek için. Aa!
otuz bir vurdum ya.
Pompik, pompik ya. Pompik zamanı amına.
Ben, aha çıktı adam oyundan. <laughs> Ha yine bomba.
Ne yapıyorsun lan suda?
Aa elime bomba geldi. Abi elime bomba geldi. Ama dur. <laughs> Ya ben benim ayarım niye bozulmuş?
Ben kazandım zaten ha. Bundan sonra zevkini oynuyorum.
Zaten.
<laughs> Oğlum çok zevkli ya. Amına koydum. Arkadaşlar daha fazla böyle videolar gelmesi için like. Aa! Göt aklımı aldın amına koyayım.
Eyvallah abi. Mazinde kalırım, aklını alırım. Geçmişini silerim.
Ya vuracağım şimdi ya.
<laughs>
Neyse. Güzeldi. Arkadaşlar Felicia'da dediğim gibi çok az bir vakit geçirebildim. Ya, bunun nedenini de zaten çok iyi biliyorsunuzdur.
Aa nasıl değmedi?
Nasıl la, nasıl la abisini biliyor amına koyayım oradan çıkacağımı.
Nasıl değmiyor ya?
Göt herif.
<laughs> Ben <laughs> bir saat önceden koydurum oraya yemin.
Ne yapıyorsun lan?
Evet dans ediyorum. Ananı sikim, ne yapıyorsun burada?
<laughs> Ananı oğlum sıkmıyor sıkmıyor. Suyun içinde silah sıkmıyor. <laughs> Ya siktir git ya. Tutukluk yaptı amına koyayım.
Aa, beklemiyordum suyun içine gireceğini var ya. Ölmeyeceksin ama ha.
Ananı sikeyim. Ölme eşeğim ölme.
Tut abi.
Ne yapıyorsun lan ammal?
Aa, ya mermi değiştiriyordu. <laughs>
Ben diyorum yanında bir beyazlık var amına koyayım, o ne?
Allah'ım.
Ananı sikeyim. <laughs>
<laughs> Bak bak amını siktiğimi götü. Bir adım sesi verdim ya.
Aha.
Oha lan.
Aa, lan lan.
Gel lan.
seksen iki diyor ya.
Ben buradan pompalıyla amına bile koyarım seni.
elli altı vuruyor amına.
Adamı pompalı uzaktan dokuz vuruyor, belki elli altı vuruyor. Al içine. Nereye, nereye geliyorsun amcık?
Gelmeyeyim mi abi? Allah'ım ya.
Al abicim içine.
Aldım. Ananı altmış dokuz.
Hop uçan pompali hop.
Yeter lan. Yeter lan yeter. <laughs>
Bu adam.
Altıma sıçtım ya.
Ya biz ne? Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Boracığım bir şey demek istiyor musun?
Abi like atsınlar, abone olsunlar ya.
Allah'a emanetsiniz gençler, seviyorum sizi.